Merhaba arkadaşlar, Sihirli İlmek kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda minik bir zürafa çekeceğiz. Zürafamızı doğaçlama yapacağımız için bazı yerlerde söküp bazı yerlerde devam edebiliriz. Öncelikle videomu izleyip ondan sonra örmenizi tavsiye ediyorum. Zürafamızın kafasıyla başlıyorum. Sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın içerisine 6 adet sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet sık iğne yaptıktan sonra sihirli halkamızı kapatıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamızı yaptıktan sonraki sıramızı, yani birinci sıramızı bitirdik. İkinci sıramıza geçiyoruz. Burada bütün sık iğnelere çift batarak 12 adet sık iğneye ulaşıyoruz. 12 adet her deliğe 2 tane sık iğne yapacağız ve sıra sonunda 12 adet sık iğnemiz olmuş olacak arkadaşlar. Yanlış yaptım, bir tanesini tek ördüm. Hepsine çift öreceğiz. Evet. 2, 4, 6, 8, 10, 12 adet sık iğnemiz olmuş oldu. Üçüncü sıramıza geçiyoruz hemen. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift yapacağız. Bunu sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Sıra sonunda 18 adet sık iğnemiz olmuş olacak. Dördüncü sıramızda ise 2 tek bir çift yapıyoruz. Sıra sonunda 24 adet sık iğnemiz olacak. Beşinci sıramızda 3 tek bir azaltma yapıyoruz. Sıra sonunda 30 adet sık iğnemiz olacak. Altıncı sıramızda 4 tek bir arttırma yapıyoruz. 36 adet sık iğnemiz olacak. 7. sıramızda 5 tek bir arttırma yapıyoruz. Bir çift batıyoruz. Sıra sonunda 42 adet sık iğnemiz olacak. 6. 7. 8. sıramızda ise 6 tek bir çift yaparak 48 adet sık iğneye ulaşıyoruz arkadaşlar. Sonrasında 2, 4, 6 sıra düz ördüm ben. 6 sıramızı düz örüyoruz ve birlikte devam ediyoruz. Ben bunu daha önce hazırladım. Sonradan video çekmek aklıma geldi. Onun için bu şekil oldu. Kusura bakmayın ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11, 12 tane sık iğne yaptım. 12 adet sık iğne yaptıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir tek, bir W, yani bir deliğe 3 defa batıyoruz. Bir tek, bir W, yani bir deliğe 3 defa battık. Bir tek, bir W. Bunu 3 defa yaptıktan sonra şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 olsun. 6, 6, evet. Burada bu sefer 1 W ve bir sık iğne, yani bir deliğe 3 defa battık ve bir deliğe bir defa battık. Bunu 3 defa tekrarlıyoruz. 2 ve 3. 1, 2, pardon, tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 sık iğne yaptıktan sonra sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Şuralar zürafanın yanakları olacak. Evet, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. sıramızı ördük. 16. sıramıza geçiyoruz. Bundan sonra 4 tane, 4 sıra düz örelim. Bakacağım ben. Gerekirse 5. sırayı da öreceğim ama 4 sıra ördükten sonra karar vereceğim. Siz de benim gibi 4 sıra örün. Devam edelim birlikte.
Evet arkadaşlar, sıra sonunda 60 adet sık iğnemiz olmuş oluyor. 4 sıra demiştim. 5. sırayı da düz örelim. Ondan sonra gözleri birlikte takalım. Gözleri 10 milim kilitli güvenli göz kullanacağım ben. Ben bunu siyah renkte kullanacağım. Ama siz bunu renkli gözle kullanırsanız renkli gözler de çok güzel olacak. Mavi olur, yeşil olur. Benim şu anda elimde 10 milim kilitli güvenli göz var. Onu kullanacağım. Bu sıramızdan sonra artık azaltmalara geçeceğiz. 60 adet sık iğnemi sıra sonuna kadar kullandım. Evet, son 2. Burada gözlerimizi takacağız. Evet arkadaşlar, arttırma yaptığımız 3 tane ve yaptığımız deliğe batıyoruz. İlk yaptığımız 3 V ve diğer belli oluyor zaten şurada yaptığımız 3V'nin ortasına şöyle gözümüzü yerleştiriyoruz. Arada 2, 4, 6, 7 tane sık iğne kalmış oluyor. Yani daha net olmuş oluyor. Yukarıdan say, aşağıdan say, şu kadar bırak değil. Sadece bak, bu birinci artırmamız, ikinci artırmamız ve üçüncü artırmamızın içine gözlerimizi taktık. Şöyle bakalım. Düz zaten. Kilitli güvenli gözlerimiz arkasını takıyoruz. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 sıra örmüş bulunuyoruz. 21. sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. 21. sıramızda azaltmalarla devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane sık iğnemizi ördük. Burada bir tek 3 taneyi birden azalt. Yani bütün birinci ilmeğimiz, ikinci ilmeğimiz, üçüncü ilmeğimizin uçlarını aldık. Şöyle tek seferde ördüm. Tekrar yapıyorum. Bir sık iğne, birinci ilmeğimizin, ikinci ilmeğimizin ve üçüncü ilmeğimizi bir örüyoruz.
Tekrar yapıyorum. Bir sık iğne, 1, 2 ve 3. sık iğnemi bir aldım. Şöyle kapattık. Burada 6 tane 1, 2 sık iğne öreceğiz. 3, 4, 5, 6 tane sık iğnemizi ördükten sonra öncelikle bir tane azaltma yapıyoruz. Üçlü. Şöyle 3 tane sık iğnenin ön tarafını aldım. Şöyle tek seferde geçtim. Bir sık iğne yaptım. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, şöyle arka tarafını almıyoruz. Sadece bize bakan tarafını alıyoruz. 3. Şöyle yaptım ve bir sık iğne yaptım. Bazı arkadaşlarımız şöyle bir azaltma da yapıyor. Şöyle bir hızlı yapıyorum. Şöyle örer gibi alıyorlar. Birincisinden, ikincisinden ve üçüncüsünden birer tane ilmek alıp şöyle tek seferde ören arkadaşlarımız da var. Bu şekilde de azaltma yapabilirsiniz. Ben bunun görselliği güzel durmuyor diye bunu tercih etmiyorum. Şöyle 1, 2, 3 tanesini aldım. Tek seferde ördüm ve en son bir sık iğnemi yaptım. Tekrardan sıra sonuna kadar 18 yanlış bilmiyorsam vardı. Tekrardan sayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Evet. Evet arkadaşlar, sıra sonunda tekrar 48 adet sık iğnemiz kalmış oldu. Bu sıramızda 6 sık iğne biraz alt yapacağız. 22. sıramızı 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne bir azaltma yaptım. 3, 4, 5, 6 sık iğne bir azaltma yaptım. Bunu sıra sonuna kadar 6 defa tekrarlıyoruz. Sıra sonunda 42 adet sık iğnemiz kalmış olacak.
Dolandı ama o kadar büyük bir sorun değil, hemen hallettim. 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, bu azaltmalar bu şekilde devam edecek. Bu sıramızı 6 sık iğne azaltı yaptık. Bundan sonraki sıramızı 5 sık iğne bir azalt yapacağız. Sıra sonunda 36 adet sık iğnemiz kalacak. Ondan sonraki sıramızı 4 sık iğne bir azalt yapacağız. Sıra sonunda 30 adet sık iğnemiz kalmış olacak. Ondan sonraki sıramıza 3 adet 3 sık iğne bir azaltma yapacağız. Onun sıra sonunda 24 adet sık iğnemiz kalacak ve en son 2 sık iğne bir azalt yapıp kafamızı dolduruyoruz ve kafayı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir miktar elyaf dolduralım burada. İyice sıkı bir şekilde dolduralım. En son 2 sık iğne bir azaltı yaptık. İpimizi biraz uzun bırakıp kafamızı bitirmiş olacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Diğer parçalarını da kafasını, boynuzlarını, kulaklarını, burnunu, yüz şekillendirmesini, ayak, gövde videolarını da en kısa zamanda sizlerle birlikte yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.